Kur'an'ın hedefi de budur. Kur'an'ın hedefi sadece belli bir bölgedeki Müslümanları yapmak değil. Bütün dünyaya İslam'ı yayma gibi bir hedef var. Bakın yüklenen göreve bakın şimdi. İslam'ın bütün dinlerin üzerine hakim olması amacı var Allah'ın. Bunun farkında mıyız? Bu din sadece birey olarak şurada burada yaşansın diye gönderilen bir din değil. 3 ayette aynı cümleyi vurgular. 3 ayette. Fetih suresinde, Saf suresinde ve Tevbe suresinde. Huvellezî arsele rasûlehu bil huda ve dinil hak liyuzhirahu aled-dini kullih. Çok önemli bir ilke. Okuyup geçmeyin bunu. Allah Teala öyle bir Allah ki Resulünü hidayetle ve hak dinle gönderdi. Niçin? Liyuzhirahu aled-dini kullih. Bütün dinlere hakim olsun diye. Buyurun. Mütevazilik yapma gerek yok din konusunda. Onu dünya konusunda yapalım. Ama din konusunda bakın mütevazilik yok. Hedef çok uzaklarda. Ya çok uzağa koyuyor hedef Allah Teala. Basit bir hedef değil. Bütün insanlar kendi dinlerini yaşayacaklarsa dahi İslam dininin egemenliği altında yaşasınlar. İslam diğer bütün dinlere bu anlamda özgürlük garantisi, hürriyet garantisi verir. İslam başkalarının egemenliği altında değil. Başkaları İslam'ın egemenliği altında yaşasın. Allah'ın hedefi bu. Bu din başkalarının egemenliği altında şöyle böyle kör topal yürüsün diye indirilen bir din değildir. Şamar oğlanı olarak kullanılacak bir anlayışta da bir din değildir. Allah'ın gösterdiği hedef budur. Aynı şekilde Nur 55. ayette de bunu anlatır. وَعَدَ اللّٰهُ الَّذ۪ينَ آمَنُوا مِنْكُمْ وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ لَيَسْتَخْلِفَنَّهُمْ فِي الْأَرْضِ كَمَا اسْتَخْلَفَ الَّذ۪ينَ مِنْ قَبْلِهِمْ. Sizden öncekileri, onlardan öncekileri yeryüzünün halifesi yaptığı gibi, yeryüzünde söz sahibi yaptığı gibi iman ve salih ameli birleştirenlere Allah bunu vaat ediyor. Bu vaadin muhatapları aranıyor şimdi. İmanı ve salih ameli hayatında birleştirenler yeryüzünün hakimi olacak. Allah Teala böyle bir hedef koydu Müslümanların önüne. Müslümanlar dünyaya hükmetme amacıyla gönderilen bir dinin mensubudur. İbadetini yap geç, kulluğunu yap bitir, öyle değil. Bundan 200 yıl öncesine geçtiğiniz zaman dünyaya nasıl nizam veriyordu Müslümanlar? Tarih boyunca böyle olması gerekiyordu. Yarın da böyle olması gerekiyor. Hedef bu olacak. Hedef cami yapıp ibadeti açmak. Hedef dernek vakfı açıp faaliyet yapmak. Hedef kitap yazıp matbaa, öyle değil. Bunlar olması lazım zaten. Bunlar olmasa zaten olmaz bir şey. Fakat asıl bunlar hedef değildir. Asıl hedef İslam'ın yaşanacağı bir dünya oluşturmaktır. Bu da nereden başlar? Benim evimden başlar.
Benim mahallemden başlar, benim kentimden başlar, benim ülkemden başlar. Bu minimize edilmiş, küçültülmüş aşamalardan geçmedikten sonra evinizde yaşamadığınız dini kentinizde yaşayamazsınız. Boşuna uğraşmayın. Çocuklarınıza anlatamadığınız dini başkasına anlatamazsınız. Bunu yapmayın demiyorum ama anlatamaz. Bu bir vakadır. Onun için hedef yeryüzünün bütün insanlığının boyun eğeceği bir din oluşturmak, bir dini hayat oluşturmaktır. Evrensellik diye Allah'ın bizim önümüze koyduğu şey budur.